Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Evet, yarın gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erkenden geldi. Ben de sizlere böyle erken çekim yapmak istedim. Yani yirmi bir Aralık e, çarşamba günü gelecek olan ürünler. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün bu şekilde tekli çerçeveler var. Şöyle göstereyim. Evet, bunların fiyatları kırk lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle ikili Paşabahçe'nin kapaklı kaseleri var bu şekilde. Bunlar da e, gayet e, güzelmiş. Her biri iki yüz yetmiş beş cc çapında, fiyatı elli lira. Burada ise şöyle göstereyim. Paşabahçe'nin amber ayaklı bardakları var. Bunlar da üç yüz altmış beş cc çapında, fiyatları ise e, altmış lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. E, burada ise derisiz masa örtüsü var. Şöyle göstereyim. Evet, burada jakarlı, küpürlü bu şekilde. E, kaça kaçmış bir bakalım. yüz altmışa iki yüz yirmi santim çapında. Fiyatı ise seksen beş lira. Evet, Paşabahçe'nin altılı su bardakları var. Bunların da fiyatları yüz yirmi lira. Evet, bir tanesini çıkarıp göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunlar gayet güzel ve şıkmış. dört yüz yirmi cc çapında, fiyatı yüz yirmi lira arkadaşlar. Evet, burada ise e, Paşabahçe'nin borcamı var. Onu da şöyle sizlere bir tane göstereyim. Bunlar da iki yüz kırk cc çapında, fiyatı ise seksen lira. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar, kare borcam, bu da gayet güzelmiş. Fiyatı ise seksen lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin Vilda böyle ayaklı. Şöyle Evet, Vilda patiseri olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı yüz lira. Evet, bunu böyle çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar da bu şekilde ayaklı, gayet güzelmiş. E, fiyatı ise yüz lira arkadaşlar. Evet, burada ise e, Alpra şöyle e, el yapımı cam kurabiyelik var arkadaşlar. Evet, bunun da fiyatı yüz lira arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde göstereyim.
Lollipop'tur, oyuncaktır. Başka bir şey yok ki oğlum bunda.
Bu da gayet şık ve güzelmiş.
Boş ver bunu.
Fiyatı doksan dokuz lira arkadaşlar.
Evet, burada ise ikili kurutma bezleri var arkadaşlar. Bu şekilde bunları da göstereyim. Evet, fiyatları ise yirmi üç lira bir fiyatı var. Böyle ikili desen. Burada ise desenli cam kupalar var bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları on beş lira arkadaşlar. Burada ise renkli baskılı, e, bardaklar var. Bunlar da fiyatı otuz lira. Burada ise şöyle borosikat üçlü kahve bardakları var bu şekilde. Fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Ee, burada ise üçlü, üçü bir yerde fresh press var. Bunun da fiyatı seksen lira. Evet, burada ise kadın, e, termal pijama takımı var. Bu da bu şekilde, şöyle göstereyim. Evet, fiyatı ise iki yüz lira arkadaşlar. Evet, burada ise erkek gömlek, bu şekilde kollu gömlekler var. Bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Ultra e, T V battaniyeleri var. Onlar da bu şekilde oluyor. Evet, fiyatları ise yüz elli lira. Evet, burada ise mısır patlama, e, patlam, e, laç var bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı yirmi beş lira. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise altılı şekilli böyle kurabiye şekilleri var. Silikonlu bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Evet, bunlar da böyle e, şu tarafında sizlere göstereyim. Fiyatları ise yetmiş lira. Evet, burada ise yuvarlak e, sepetlik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakayım. Evet, bu şekilde meyvelik arkadaşlar. Bu da gayet e, güzelmiş. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı, evet, fiyatı altmış lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise yuvarlak kek kalıbı var bu şekilde. Onu da göstereyim sizlere. Gayet e, güzelmiş. Bu da fiyatı seksen lira. Evet, burada ise bu şekilde kelepçeli e, kek kalıbı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde e, yirmi altı santim çapında. Fiyatı ise seksen lira arkadaşlar. Bunun da fiyatı. Evet, burada ise kadın botları var. Şöyle ev botları bu şekilde. Farklı renkleri de var. Fiyatları ise seksen lira. Evet, burada ise jagler, e, deodorant ve parfüm var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları seksen lira. Evet, burada ise e, parfümler var. Evet, bu şekilde arkadaşlar üç tane farklı kokuları var. Bunlar tester. E, bu şekilde. Bunun kokusu daha güzel. Evet, e, fiyatları ise altmış lira arkadaşlar. Bunlar elli milimlik. Evet, burada ise paletenin e, şöyle Göstereyim. Bunlar da e, saç boyalar arkadaşlar. Bunlar şu anda kırk lira elli kuruştan yirmi sekiz liraya düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Parfüm kullanırsın.
Evet, burada ise Mintax bulaşık tableti var. Bu da yüzde olarak satılıyor. Fiyatı doksan lira. Evet, Finish hepsi bir arada tableti var.
Gidek ama almayacağız, tamam.
Fiyatı ise yüz kırk lira.
Almayacağız ama, tamam.
Evet, burada ise e, Head and Shoulders e, şampuanlar var arkadaşlar. Bunlar sekiz yüz milimlik böyle büyük X X large aile boyu paketi. Fiyatları ise doksan lira arkadaşlar. Bu şekilde e, göstereyim sizlere. Evet, burada ise kakao kreması var. Fiyatı elli beş lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise sofra tuzları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi beş lira. Bunlar dört yüz milimlik. Evet, burada ise Burçak kakaolu bisküviler var. Mini bisküviler. Şöyle bir de sade olanları var. Fiyatları on lira arkadaşlar. Eti Wafe krem, e, karamel var. Fiyatı on beş lira. Evet, burada ise eti e, balık kraker var. Bunların da fiyatları dokuz liradan sekiz liraya. Evet, burada ise Ülker taş kraker var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatı on beş lira. Ülker'in bu şekilde vanilyalı gofreti var. Fiyatı on bir lira elli kuruş. Evet, burada ise Lay's, Ruffles ve pat, e, Patos e, cipsleri var. Bunların da fiyatları on yedi lira yetmiş beş kuruş. Evet, burada ise Pilsan Smart Bultak e, oyuncakları var arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim bunu bu şekilde. Fiyatları ise elli beş lira arkadaşlar. Goldie oyuncak yazar var bu şekilde. E, yazar kasa fiyatı doksan lira. Burada ise şöyle Goldie e, bu şekilde blocks e, böyle var. E, bunun da fiyatı yüz lira arkadaşlar. Burada ise e, oyun hamurları var bu şekilde. Fiyatları kırk lira. Evet, burada ise yüz e, binli böyle puzzle'lar var. Fiyatı elli lira arkadaşlar. Evet, burada ise Goldie yumurta boyama var bu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi beş lira. Evet, burada ise kızma birader e, var arkadaşlar. Fiyatı altmış lira. Goldie kurbağa oyunu var. Bu da zaten görselde olduğu gibi. Fiyatı ise doksan lira. Goldie mega bloklar var bu şekilde. Bunların da fiyatları e, yüz otuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise Barbie oyuncak kutusu var bu şekilde. Ee, bir de böyle Spider-Man, fiyatları ise elli lira. Evet, burada ise hediyelik e, paket kağıtları var. Bunlar da bu şekilde.
Ee, şöyle farklı farklı renkleri var. Fiyatları ise on beş lira. Bunlar iki tane ikili olarak satılıyor. Burada ise Goldie e, garaj oyunları var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise üç yüz lira. Ga-, e, Goldie zeka oyunları var. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise yüz elli lira. Ee, burada ise şöyle Goldie'nin bu şekilde tahmin etme oyunları var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları seksen lira arkadaşlar. Ee, burada ise şöyle sözcük oyunu varmış. Ee, bunun da fiyatı seksen lira arkadaşlar. Ee, burada ise tavla var. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları yüz yetmiş lira arkadaşlar. Evet, burada ise Goldie'nin e, bowling topları böyle göstereyim. Bunları da fiyatları altmış lira arkadaşlar. Goldie'nin bu şekilde taşıyıcı tır garaj arabası var. Fiyatı ise yüz lira arkadaşlar. Evet, burada ise Melis bebek var bu şekilde. Fiyatı iki yüz elli lira. Ahşap bloklar var bu şekilde elli dört parça, fiyatı kırk lira arkadaşlar. Evet, burada ise on ikili ampul ledler var. Bunlar da bu şekilde. Bunlar yılbaşına özel arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatları ise yetmiş lira. Evet, burada ise e, mumlar var. Kokulu dörtlü mumlar. Bu şekilde farklı renkleri de var. Tabii ki kırmızı, siyah, beyaz e, renkleri var. Fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Burada ise e, şu şekilde mumlar var. Evet, bunlar da ellili olarak satılıyor. Fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Burada ise yuvarlak kokulu mumlar var. Bu şekilde göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise otuz lira. Bunların da böyle üç tane renk seçeneği var. Burada ise ikili e, metamik mumlar var arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde bu şekilde farklı renkleri var. Sarı, kırmızı, bir de böyle gri renkleri. Fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Burada ise ikili konik e, şamdan mumları var. Bunlar da böyle göstereyim sizlere. Evet, fiyatları ise otuz lira. Bunların da aynı şekilde şöyle renk seçenekleri var. Ee, burada ise kokusuz küllükler var. Kare. Bunlar da bu renkte var arkadaşlar. Evet, fiyatları ise altı lira. Evet, burada ise meyveli bardaklar var. Bu şekilde bunların da fiyatları on lira arkadaşlar. Ee, burada ise mısır kovaları var. Evet, kare, bir de böyle yuvarlak olanları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise on lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bunda ise E, konyak seti var. Bu şekilde bunlar da böyle set olarak e, satılıyor. Bu şekilde fiyatları ise yedi lira arkadaşlar. Kar spreyi var bu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi üç lira. Konfeti var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde fiyat yirmi üç lira. Evet, burada ise tombala var. Yılbaşına özel ürünler gelmiş arkadaşlar. Fiyatları ise on lira arkadaşlar. Evet, burada ise kokulu kuru çiçekler var. Bu şekilde onları da göstereyim. Evet, bunların da fiyatları on lira arkadaşlar. Evet, burada ise Amigo çekirdekler var. Bunlar da siyah. Ee, bir kilo fiyat ise elli iki lira yetmiş beş kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, Amigo e, tuzsuz çekirdekler de var. Bunlar da dört yüz gramlık fiyat yirmi beş lira elli kuruş. Burada ise e, Amigo çekirdekler bu şekilde. Ay çekirdeği iki yüz elli gramlık fiyat on iki lira elli kuruş. Evet, burada ise Amigo Siirt fıstığı var yüz yedi lira. Amigo Antep fıstığı var. Bu da üç yüz gramlık fiyatı seksen dokuz lira arkadaşlar. seksen dokuz lira elli kuruş. Burada ise Amigo'nun bu şekilde çekirdekleri var arkadaşlar. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Bunlar yılbaşına özel arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.